Herkese merhabalar. Restart'a hoş geldiniz. Murat Çolakoğlu'yla yeniden birlikteyiz. Ee, Murat, senin için büyük harflerle yazmışlar.
Merhaba abi.
Kaçıncı bölümdeyiz söylemek ister misin?
altıncı bölümdeyiz. Geçen hafta bir ufak hesap çarpışması oldu ama altıncı bölümü ezberledim şu an.
Çarpışması.
Tüm bölümlerde ne var ne yok her şeye hakimim.
Hadi canım.
Tabii tabii abi, çalıştım geldim.
Çıkar sözlü yapacağım desem.
Zaten bölümlerin yarısında Skywalker konuştuk, <laughs> Lego. Öbür yarısında Valorant konuştuk. Direkt oraya bağlayayım mı?
Abi yapacak bir şey yok. Valorant'a bağlı da yani sürekli Star Wars oyunu çıkıyor. Ee, ya ben mutluyum. Yapacak bir şey yok. Konuşacak, konuşacağız.
on tane oyun geliştiriliyormuş şu an yani.
Evet.
Herhalde başka bir alanda ne bileyim.
Gök Tanrı bereket versin.
Öyle.
Genişletilmiş evrenin sonu yok.
Ya alakasız bir bambaşka bir şey. Bu evrende geçen araba yarışı da yapabilirler herhalde. Senin oyunda var zaten, onu da birazdan görürüz de.
Araba yarışı değil o. Pod Racing. Yine cahilliğin üzerinde. Neyse hadi.
Yani abi yarış sonuçta.
Hadi girişi yap. Hadi Valorant dedim. Valorant'la devam edelim.
İlk bölümden itibaren konuştuğumuz şey sonunda gerçekleşti. Valorant'ın Türk karakteri Fade tanıtım videosuyla beraber artık açıklandı. Çok da güzel bir tanıtım videosu olmuş.
Mükemmel. Ee, şöyle bir girsin çıksın.
Hı hı. Onu bir görelim.
Cypher'dan bütün birimlere sinyal yakaladım. Şantajcımız doğuya ilerliyor.
Neon, Sova konuşuyor. Hedefi görüyor musun?
Evet, burada.
Saha ekibi birleşip dördüncü bölgeye kapanın.
En karanlık korkularınızı gördüm. Benimkiler onları çiğ çiğ yer.
Yetiştim. Chamber, sen de.
Şöyle söyleyelim, e, yani ilk yayınlandığında ben de e, takip etmeye çalıştım. Discord'dan girdim, e, izledim biraz.
Hı hı.
E, bir de çok güzel bir Spotify playlistle e, birleştirmişlerdi onu. E, ben beğendim karakteri. E, genel anlamda baktığımda hemen hemen bütün oyuncular da beğenmiş.
Hı hı. Özellik olarak iyi duruyor.
E, ya hem özellikleri çok iyi, hem bir öncü ajan olarak e, şu anda belki de oyunun en iyi karakteri e, haline geldi. E, oynayanlar da çok memnun. E, ilk görüş e, bence muazzam olmuş. E, yani tam bir Türk karakteri ve seslendirilmesi de e, oyun içi e, konuşmalar da e, çok keyifli olmuş.
Bana biraz ilginç geldi ya.
E, ya işte hafif argo var, işte boş yapma, lan, e, İngilizce ile birleştirilmiş e, Türkçeler var. Benim hoşuma gitti, ben sevdim. E, Valorant'ın da ne kadar Türkiye piyasasına değer verdiğinin çok net bir göstergesi ki daha biliyorsun e, mobili gelecek, e, konsolu gelecek, e, yani bayağı bir suyunu, taşın suyunu çıkartacak Valorant, öyle gözüküyor.
Hı hı, kesinlikle. Ya şu an zaten dünyada en çok oynanan üç e-spor ya da oyun, online oyun arasında Valorant zirvede yer alıyor. Karakterin hakikaten benim de hoşuma gitti. Görüntü de iyi, özellikleri de iyiydi. Biz bu konuda daha fazla detay almak için aslında bir uzmana başvurduk.
<laughs> Evet, uzman görüşü aldık.
Eren Akın, Valorant sunucusu. Kendisini zaten yarışmalarda, maçlarda görmüşsünüzdür mutlaka. Sesine aşinasınızdır. Ondan kısa bir değerlendirme videosu izledik. Şimdi o geliyor ekranlara.
Merhabalar, Valorant'ın yeni ajanı Fade bu hafta sunuculara geliyor ve tabii Fade bizim için daha önemli olan kısmı aslında Valorant'ın ilk Türk ajanı. Hatta bilmiyorum online oyunlarda ne kadar fazla Türk ajan olduğunu, Türk menşeli ajan olduğunu ama Fade Valorant'ın ilk Türk ajanı olacak. Uzun süredir aslında e, hype'lanıyor ve Valorant artık iki yıllık yaklaşık bir oyun. iki yıla yaklaştı ve iki yıllık süreç içerisinde birçok ajan çıktı. E, ve bu kadar hype'lanan, e, bu kadar fazla reklamı yapılan bir ajan olmadı şu an. Ve bu aslında şunu gösteriyor. Türk e, oyunun yapımcısı Riot Games, Türk oyun kitlesinin ne kadar yoğun bir şekilde Valorant'a ilgi gösterdiğini e, ve sosyal medyada aslında ne kadar iyi etkileşim verdiğini e, hepsini biliyor. Bunun farkında ve e, bir süredir de Türk bir ajan aslında beklentisi vardı. E, Fade'in duyurulmasıyla beraber de bu iyiden iyiye artmış durumda. E, bu zamana kadar herhangi bir ajana gösterilen ilgi alakanın çok çok daha fazlası var. Bu aslında sadece Türkiye içinde değil, yurt dışında da e, aynı şey geçerli. E, yurt dışına da e, yine aynı hype veriliyor. Onlar da e, Fade için çok heyecanlı. E, üstüne üstlük e, Fade aslında çok daha farklı hikayede, e, diğer ajanlardan farklı bir e, portre çizim. Aslında e, bir kötü karakter gibi. Aslında belki iyi niyetli özünde, bilmiyoruz, hikayenin detaylarını bilmiyoruz. E, ama bir villain olarak durumda ve e, Valorant ajanları e, ona çözüm üretemedikleri için, onu yakalayamadıkları için onunla bir anlaşma yapmak yoluna e, gidiyorlar aslında. E, şu ana kadarki hikayede en azından bize anlatılan bu. Fakat e, tabii ilerleyen dönemde hikayede muhtemelen e, Fade'in de daha pozitif bir e, intiba e, kazandırılacağı insanların gözünde yüzde yüzdür diye e, tahmin ediyorum. Tabii bunun yanında e, oyuncunun e, oy, oyun sektörü içerisinde, oyun kitlesi içerisinde bazı kalıplaşmış e, konuşma cümleleri var oyun jargonu içerisinde değil, yayıncılık jargonu içerisinde. Onları da e, İngilizce repliklerin arasına dahi Türkçe olarak yerleştirmiş durumda Riot Games. Bu da diğer ajanlardan onun e, bir farkını e, daha oluşturuyor. E, bu da oldukça özel bir şey e, aslında. E, konuşmalarını e, tabii herkes isterse internette e, birçok noktada, birçok mecrada bulabilir. E, çok da eğlenceli repliklere e, sahip. E, hatta yani e, ek olarak anlattığım bu reklam hype meselelerine e, ilişkin olarak yine Türkiye'de yapılan reklam e, panolarında bile gördüğümüz e, bir noktaya geldi. Otobüs duraklarında e, Fade görsellerinin e, yer aldığı, Valorant görsellerinin yer aldığı e, bir son bir aylık süreçten bahsediyoruz aslında. Bu da e, Valorant'ın Türkiye'deki konumuna ilişkin bazı şeyleri aktarıyor. E, birazcık Fade'in oyun içi e, durumundan bahsedelim. E, bir öncü karakteri olarak geliyor Fade. E, öncü ne yapar? Öncü aslında rakiplerin e, pozisyonlarını e, ortaya çıkartır ve bazı kitle kontrol yetenekleri uygular ki Fade'in yetenek havuzuna baktığımız zaman e, birazcık zaten rakiplerinin korkularını e, aslında çalan, korkularından beslenen bir ajan görüntüsü çizdi hikaye e, bazında ve bunun da e, ajan yeteneklerine yansıdığını görüyoruz. Rakiplerinin e, pozisyonlarını ortaya çıkartan e, bir ajanın, mesela Sova'nın yani, onun yeteneğinin bir benzeri var veya işte e, kitle kontrol uygulayan Breach ultisinin bir benzeri yine kendisinde. Birazcık daha farklı, e, değişik bir noktada, karanlık bir e, ortamda diyeyim, e, karanlık bir şekilde bunu e, Riot yansıtmış durumda e, Fade'e. Bu hafta dediğim gibi e, sunuculara geliyor ve çok ciddi bir şekilde meta olmasını bekliyoruz. Aslında bazı ajan e, dengelemeleriyle de birleşince Fade'in kitlenin e, çok güçlü e, olduğu aşikar şu ana kadar e, ki izlenimlerimiz bu yönde ve ilerleyen dönemde de uzun bir süre meta olmasını e, bekliyoruz. Aynı zamanda zaten bu kadar hype'ı e, yaratılan, reklamı yapılan bir ajanın da e, mutlaka Riot'ta e, bir süre metada kalıp oynanmasını ve ilgi çekmesini isteyecektir. E, oyun çıktığından bu yana aslında düelistler, düellocular e, ilk sıralarda direkt olarak oyuncular tarafından kitlenen ajanlar e, listesinde ama belki de Fade burada e, ilk kez bir öncünün e, ilk sırada kitleneceği noktaya getirecek oyunu.
Evet, e, Yani dediğimiz gibi zaten görüşler e, gayet olumlu. Peki Formula bir, Formula bir, Formula bir, F bir, <laughs> Formula bir, Formula bir, evet.
F bir iki bin yirmi iki. Formel bir diyorlar değil mi abi? Alma... Formel ha, aynısı aynen.
iki bin yirmi iki duyuruldu, çıkış tarihi belli oldu, e, fiyatı da açıklandı.
Hı hı.
Ee, özellikle bizim buradaki ekibin e, çok oynadığı, online oynadığı, yarışmalar yaptığı, üzerinden e, tabiri caizse geyik çevirdiği, birbirine sataştığı bir oyun.
Tabii tabii.
E, Formula bir oyunu, F bir oyunu. iki bin yirmi ikide geldi yeni kurallar, yeni e, yarışmacılar, yeni takımlar. E, ben beğendim. Şöyle bir şeyine de baktım.
Beğen.
Beni tatmin etti.
Ya açıkçası ben de beğendim ama şimdi benim soru işaretlerim şu. Yine aynı firma yapıyor. Evet, Codemasters yapıyor. Ama E A Games'in, E A Sports'un dağıtıcılığında işte biraz soru işaretleri var. Çünkü yeni özellikler olarak tabii ki arabalar değişti. Yeni jenerasyona geçtik. Ferrari gümbür gümbür geliyor. Red Bull'la beraber Verstappen şov yapıyor. Mercedes kötü. Bunlar tamam. Bunlar zaten gerçekte de var. Oyunda da olacak. Ee, birkaç özellik F bir Life diye bir şey getirmişler.
Ama
Diyor ki F bir yaşantısının parıltısını yaşayın diyor.
hı.
İşte son model arabalar, giyimler, kuşamlar. Tamam, burada biraz yarış sen, geliştir kendini ama biraz da bize para ver. Sana şu arabayı açalım, bu arabayı açalım. Bu biraz işin sevdikleri mod.
Ama yani artık hepsi buraya gelmedi mi zaten Murat?
Yani ama senin hoşuna giden bir araba, bazı oyunlarda öyle değil abi hala. Senin hoşuna giden bir arabayı alman için beş yüz lira vermiyor ekstra.
Ya ben şuna katılıyorum mesela. Aynen ben mesela şuna katılıyorum. Ee, ya bir oyunu eğer satıyorsam ve ben onu satın alıyorsam zaten ben oyunun bütün içeriğini satın almış olayım.
Hı hı.
Ee, zaten iddialı ücretlerle çıkıyor bu oyunlar. Ve ben bunu aldığım zaman bu oyun içerisindeki bütün özellikleri kullanmak istiyorum. Bu bir. Eğer siz bize satın alma opsiyonu sunacaksanız, yani böyle bir para kazanma, ben buradan da para kazanma hadisesine giriyorsanız o zaman diyeceksiniz ki işte atıyorum ben bu oyunu işte gold paketi budur, tamamen aldınız.
Hı hı.
İşte birkaç tane daha paket eklersiniz içine, işte minimumdan tutarsınız üç dört tane segmentte. E, isteyen orada geliştirir, isterse hoşuna gittikçe alır. O zaman öyle bir şey yaparsanız okey, ama ben zaten bir oyuna komple para vermişsem ve onun üzerine de hala üç yüz, beş yüz, dört yüz geliştirmeye vesaireye, yeni araba açmaya e, yani falancaya kutu mutu açacaksam bunun bir anlamı yok.
Bir de kutu açılışıyla falan yaparsa iyice gitti iş.
Biz bu kutuları patlatırız kardeşim Mustafa Sarıgül.
Ama yani şimdi oyunun biraz daha değişmesi de iyi oldu şimdi hakikaten.
Patlatırım o kutuları. Ya iyi oldu ama dediğim gibi yani böyle bir koyun şey gibi de görmesinler bizi.
Çünkü tekrar etmeye başlamıştı her şey.
Ee, ben ondan rahatsız oluyorum şahsen.
Tabii tabii. Yolunacak kaz diyebiliriz.
Aynen.
Ya burada beni ama daha çok heyecanlandıran Formula birin diğer oyunu. O da gelecek bu yıl. F bir Manager diye. Onda direkt Toto Wolff, Binotto gibi takım patronu, menajeri olabiliyoruz.
Bak o güzel işte. O iddialı bir güzel bir şey, evet.
Ya bence biraz daha oyunu yani içselleştirebiliriz orada.
Aynen.
Takımı nasıl yönetirim, ne yaparım, yarış yarış.
Strateji değil mi? Kesinlikle.
Peki abi öyle bir karakter oldu diyelim ki sen takım patronusun.
Hı hı.
Hangi takımlar seçersin? Zengin güçlü bir takım mı yoksa altlardan gelen underdog olabilecek bir takım mı?
Ya ben genelde FIFA'da e, yani şey menajerlik oyunları oynadığımda da hep böyle alt takımları almayı sevmişimdir. Yani şöyle yapıyorum aslında, oyunu bir kere keyfini sürmek için bir önce en deluxe, e, en iyi takımı alırım.
Hı hı.
Böyle bir keyfini sürerim. Ama ondan sonra onun eğlencesi kalmıyor yani belli. Herkesi yen, herkesi yap, hiç fazla çok zorluk yaşama.
Tabii tabii.
O yüzden e, ben dediğim gibi önce şöyle bir sağlam bir takım alırım. Ona bir bakarım.
Ferrari, Red Bull.
Yani bu sezon Ferrari biraz daha güncel. İşte ne bileyim Red Bull biraz daha güncel.
Ben Haas'la başlarım. Motor da iyi.
Ondan sonra e, bir underdog takımla yoluma devam etmeye çalışırım. Yani o daha çok keyif veriyor insana.
Kesinlikle yani zaten futbol menajerinde bence benim gözümde FIFA'dan daha keyifli olmasının sebebi de o bir şeyleri senin yapabiliyor olman, senin modunla. Yani oyunun çok modu var F bir iki bin yirmi ikinin. O da aslında bakalım bize neler getirecek, çıktığında göreceğiz.
Aynen.
Fiyatı da eskiye göre çok değişmemiş. Bu da aslında güzel bir gelişme.
Kesinlikle öyle. Devam edelim. PlayStation Plus.
Yeni fiyatlar, güncellemeler resmen açıklandı.
Ee, geçen bir iki ay, e, iki ay diyorum, <laughs> iki program öncesinde Xbox konuşmuştuk.
Hı hı.
Ee, ve diğer firmaların e, yapmak istediği paketlerden konuşmuştuk. PlayStation da şimdi e, buna benzer e, bir uygulamaya gidiyor. Hatta gitti. E, açıkladı da fiyatları, değil mi? Normali yine iki yüz kırk lira kalmış.
Evet evet. Aynı, o aynı.
O güzel.
Hiçbir şey değişmiyor.
E, bir
Ekstra paket dört yüz lira oldu yıllık.
ben mesela ona baktım, inceledim. Ya tabii ki de verecekleri oyunlar orada önemli ama ben yine makul buldum ya. Yıllık dört yüz lira verilebilir. Çok oyun oynayan bir insansanız eğer iki yüz kırktan dört yüze geçiş, yani o yüz altmış lira bence e, çok bütçeyi sarsacak bir rakam değil.
Yani bence de kesinlikle hem bütçeyi sarsmaz hem de şimdi orada daha önce konuşmuştuk bu içerikleri aslında.
Yıllığa böldüğünde.
Oyunların neler geleceğini de az çok biliyoruz. Şimdi God of War olacak.
Evet.
PlayStation'ın birinci parti ve aslında hadi başka firmalara yaptırdığı oyunlar hepsinin o içerisinde yer alacağını söyleniyor. İlk günden yer almayacak belki ama sonuçta ya popüler kültür olarak oyunu çıktığı gibi oynamayı tercih edenler insan için belki bu çok bir şey ifade etmez ama aradan zaman geçti.
Kademeli olarak geçecek oraya.
Bu oyun kültürümde yer alsın, ben bunu oynayayım diyenler için bence çok iyi. Çünkü oyun kataloğu çok güzel. dört yüz lira ya yurt dışı fiyatına da baktığımızda aslında Sony Türkiye'ye özel bir plan politikasını burada uygulamış gibi görünüyor.
Evet.
Deluxe pakete çok gerek yok o kadara. Diğeri zaten Türkiye'de yok.
Yani Deluxe paketi biraz böyle çok hardcore gamerlar için bence çok e, oynayan, vakit geçiren, aynen onlar için okey olabilir ama ben orta yani orta segment olan paketi beğendim.
Elinde daha fazla oyun dursun.
Hoşuma gitti. Ben büyük ihtimalle e, aboneliğimi ona yükseltmeyi planlıyorum.
Hı hı. Ben direkt oraya geçerim.
Onu söyleyelim.
Yani ben daha çok böyle daha fazla keyif alabileceğim hikayeli oyunların gelmesini tercih ederim. Çünkü pandemi döneminin başlarında hakikaten oyun yağdırdılar ve mükemmel, mükemmel oyunlar. Uncharted serisini verdiler. Call of'lardan verilen oyunlar oldu.
Evet.
Bayağı da parti oyunları da geldi. Eş dostla oynanabilecek oyunlar. Bu sen bir dedikodu söyleyince benim aklıma da bir tanesi geldi. Dün okumuştum bunu da. Rocket League geçen biz burada denedik ya, sen çok beğenmedin abi ama aslında çok fazla ilgilenen kitlesi de var.
Evet. Var.
Onun bu başarısını gören iki K oyun firması, kendisini N B A'den de biliyoruz. Rakibini, birebir rakibini yapmak istiyorlarmış.
Hadi hayırlısı.
Bakalım, oyun çeşitliliği artıyor.
Ben ilgilenmiyorum abi. İlgilenen <laughs> gelsin.
Senlik bir haber var abi sırada.
Evet, Diablo. E, Diablo'nun e, Immortal çıkış tarihi belli oldu. E, oyun artık e, hem P C'ye geliyor hem konsola geliyor. E, iOS ve Android sürümü e, iki Haziran'da çıkacak. E, bu aynı zamanda oyun içi satışlar da e, öngörülüyor. P C'de de zaten e, yani Diablo'yu anlatmaya gerek yok. Çok eski.
Hı hı.
O hatta e, yani tek elden tek e, sadece silahınızın göründüğü gittiğiniz canavarları, şeytanları öldürdüğünüz e, oyun dünyasının başlangıcıdır Diablo yani.
Köklü oyun.
Hatta bunun Netflix'te çok güzel bir belgesel var. Bilmiyorum takip ettiniz mi ama gaming ile alakalı, oyunların yapılışıyla ilgili.
Hmm.
Orada da Diablo'nun güzel bir bölümü var.
İki yıla yakın oldu o da çıkalı.
Ee, onun da yaratıcılarıyla ilgili. Ben heyecanla bekliyorum. Yani özellikle biliyorsun ben mobilde çok iddialıyım. Ee, severim mobil oyunları. Çünkü daha çok vakit geçirebiliyorum e, mobilde. O anlamda e, çok heyecanla bekliyorum Diablo'nun bu yeni oyununu, yeni sürümünü. E, iki Haziran'da artık çok çok az kaldı. E, yazın ben büyük ihtimalle Diablo'ya gömülmüş olarak beni bulabilirsiniz.
Olabilir vallahi abi şimdi. Ben çok söz vermeyeyim direkt girerim diye. Benim şu an listemde oyunlarım var.
Yani senin çok şeyin değil yani.
Mobile zaten çok...
M A M M O e, deniliyor galiba değil mi? M M O.
Hı hı.
Öyle deniliyor oyun türüne. Seviyoruz. Biz parçalıyoruz.
Senin de eski serilerden bugün tişörtün de öyle abi. Decepticon. Neden Decepticon? Neden Optimus Prime ya da şey değiliz?
Hocam biz Star Wars'ta, Star Wars'ta Dark Side'ciyiz.
Hmm.
Transformers'ta da Decepticon'cıyız. Yapacak bir şey yok. Ben şey olayından çok sıkıldım çocukluğumdan beri ya. Hep e, iyilerin yani iyilerin kazanmasından gerçekten.
Bugs Bunny kazanıyor.
Yani tamam çocukken bir yere kadar okeydi de yani dünya böyle bir şey değil. E, değerli arkadaşlar, bizden daha genç genç izleyenler e, yani her zaman iyiler kazanmıyor.
Bu kadar da kötü olunmaz ama.
E, maalesef e, kötüler de çokça kazanıyor. O yüzden en azından ben film dünyasında kötülerin kazanmasını e, isteyenlerdenim. E, bazı filmlerin o şekilde bitmesini istiyorum.
Hollywood'u sevmiyorum diyorsun abi, değil mi? Son anda böyle büyük bir galibiyet geliyor.
Abi yani işte abi yani mesela Optimus Prime ağzı burnu parçalanmış, kolu bacağı kopmuş. Tam e, reis onu indirecek.
Ondan sonra oradan hop biri çıkıyor. Bam güm bam güm. Yani nereye geliyoruz abi? Nereye geliyorsun yani?
Bumblebee vardı. Araba çok güzel değişiyordu. Ben biraz çok bıraktım yani abi seriyi takip ediyorum. Çok film çıkıyor. Her gün film çıkıyor resmen ya.
Ya Murat'ın gerçekten bu özellikle kült diyebileceğimiz e, çizgi filmlerden gelme, şeylerden gelme olaylara bakış açısı beni delirtiyor yani.
Abi izledim. Çizgi filmini izledim.
İşte Star Wars bilmiyor.
Abi yetti ama.
Transformers'ta Bumblebee diye bir karakter vardı, değişiyordu falan, çok güzel.
E ne var onun filminde yaptılar çocukla.
Yani
En son onu bıraktım ben. Onu da bıraktım abi cidden.
zip it. Devam et.
Şimdi gelelim benim favori <laughs> oyunlarımdan birisiyle ilgili çok ilginç bir habere. Football Manager'daki bir oyuncu Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırdı. Hatta rekor tazeleyerek yazdırdı. Kendisi bakıyorum F M iki bin on sekizde dört yüz on altı yıl gitmiş.
<laughs> Niye ya?
Yani başlamış yirmi beş yaşında açmış kariyeri atıyorum. Karakter bırakmış, onun çocuğu görev almış, o bırakmış, o bırakmış, o bırakmış. Böyle gidiyor gidiyor şu an.
Silsile bütün atalar boyunca.
Tabii tabii ve adam bunu yani şöyle söyleyeyim, bir önceki rekor üç yüz otuz üç sezon oynamış. İleri geçirmiş ve iki bin on sekiz oyununda üç aylık bir sürede yapmış. Bir sürü kupa, bir sürü maç, bir sürü şampiyonluk. Amacı rekor değil. Adam zaten futbol antrenörüymüş. İsmi de Paweł Siczyński. Polonyalı bir UEFA C lisanslı futbol antrenörü. Ya zaten sen bunun gerçeğini yapıyorsun. Bu kadar oyuna gömülmede ne var? Ha benim mesela kaç saatim var? E, pandemide F M...
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok pardon. Araya giriyorum. Sen anlat yine.
Hı hı.
Hatırlatacağım sana kaldığın yeri ama yani bunu rekor için yapmamış olayına ben inanmadım. Sen inandın mı? Yedin mi bunu?
Ya tabii şimdi adı duyuluyor. Her yerde haber oluyor.
Yani belli bir noktadan sonra ben buraya aa, tamam ben burayı patlatayım diyor yani.
Ya onu şeyde de yapıyorlar ama tatil moduna çıkarıp böyle bin yıl geçirdik, beş yüz yıl geçirdik. Zaten onu bilgisayarlar bile dar, darmadağın oluyor. Oyunda bir on sezon ilerledikten sonra tüm futbol piyasası mahvoluyor. İşte herkes, her takımın altyapısından Messi çıkıyor.
Aynen.
Öyle bir yapıya bürünüyordu.
Araya girdim, pandemi diyordun.
Pandemide benim F M iki bin yirmi ile bir dört yüz saatim vardı. Önceki oyunlarla da aşağı yukarı böyle üç yüz elli saat, üç yüz saat. Bu Steam öncesi binlerce saatimiz var. Çocukken böyle gömülüp C M iki bin üç iki bin dört falan oynuyorduk da. Belli bir noktadan sonra sıkıyor. Çünkü son F M oyunları şeye geldi. on sekiz biraz daha eski, evet güzel.
Hı hı.
Ya sen hiç lisansın yok. Sıfır antrenörlük. yirmi yaşındasın. Aldın bir tane takımı. O takımda başarı garantisi veriyor sana. Yani örnek vereyim. Ankara Gücü'nü aldın. Birinci Lig'den Süper Lig'e çıktın. İlk yılında şampiyon oldun. Şampiyonlar Ligi'ne gittin. İlk yılında Şampiyonlar Ligi finalinde yenilsen de kazansan da bu çok mümkün bir ihtimal. Çünkü transferleri yapabiliyorsun. Gerçekçilikten biraz koptu ve daha geniş kitlelere ulaşmak için böyle bir şey yaptılar.
Hı hı.
Oyun birazcık beni bu konuda üzüyor ama hala oyunda yaşadığın duyguyu. Abi çok güzel bir şey ya. Şimdi biraz laf lafı açacak kendi kendime ama öz evlatlarım var oyunda ya.
Ya biliyorum abi, yani ben daha önce de çok oynadım.
Son yıllarda böyle genç yeteneklerin hepsi Florian Wirtz olsun, Kai Havertz olsun. Biraz orada Leverkusen'den yürüyorum ben de Almanya'da oynadığımda.
Mantıklı.
Abi altyapı zengin yani. Bir tane oyuncu gönderdin. Tahı beğenmedin, gönderdin. Orada diğeri direkt zaten hazırda bekliyor. Ben geleyim abi diyor. Öyle öyle çok güzel keyifli kariyerler oluyordu.
Peki Murat'ı susturamayacağız sanıyorum.
Bence bir ara verelim abi o zaman.
Ee, bence de bir ara verelim. Çünkü Murat artık bir sussun. Ee, biz de biraz oyun oynayalım.
And a late entry, young Anakin Skywalker, a local boy.
Remember, concentrate on the moment. Feel, don't think. Use your instincts.
I will.
May the Force be with you.
Şöyle söyleyeyim. Ben bu oyunu oynadım.
Hı hı.
Hafta içerisinde elimden geldiği kadar. Bir kere çok farklı bir deneyimle karşı karşıya olduğumuzu söyleyeyim. Ee, şu anlamda. Ee, birçok yeni savaş modu açılmış. Birçok yeni e, şey açılmış. Söyle adını. Ee, bonus alan açılmış.
Hmm.
Ve e, özellikle şeyleri çok beğendim. E, Force kullanımında çeşitlilik katmışlar. Nasıl katmışlar? Şöyle katmışlar. Force'u kullanırken eskiden e, ya birine hükmediyorduk sadece ya bir hayvana hükmediyorduk. Şu anda Force'u sadece hayvana veya birine hükmetmek için değil, ona hükmederken e, mesela panik yarattırabiliyorsun.
Hmm.
Etrafın yani algısını dağıtabiliyorsun.
Psikik güçler de var yani.
Aynen, veya tamamen sersemletebiliyorsun. Ee, veya istediğin şeyi yaptırabiliyorsun. Bu tarzda çeşitlendirmeler yapmışlar. O çok hoşuma gitti. Ee, sonra şu da çok hoşuma gitti. Ee, savaşlarda e, hareketleri arttırmışlar. Komboları.
Bir savaş görebileceğiz mi peki buralarda, var mı?
Ee, birazdan göreceksiniz. Bir ışın kılıcı kullanımında ve savaş şeyinde komboları arttırmışlar. Ve de e, special bazı şeyler e, kullanılmış onda. Söyle adını. E, özellikler.
Ben cahilim abi.
Yani işte her karakterin e, kendine has bazı hareketleri var. Gerçekten şeyde de öyle, e, filmde de öyle.
Hı hı.
O anlamda e, o ona ait skill'leri e, kullandırmayı başarmışlar.
Skill ağacı var mı peki mesela? Bu karakterlerin tabii ki hepsi dizide, filmden, serilerden bildiğimiz durumda ama e, mesela yetenekleri zamanla açılıyor mu böyle?
Ne, ne var mı anlamadım.
Sen mesela bir karakteri alıp, örnek veriyorum, hede- yakın dövüş odaklı geliştirebiliyor musun? Ya da bir karakteri böyle uzaktan saldırıya, uçak sürmeye.
E, ya sen geliştirmiyorsun ama şeyleri açılıyor tabii. E, söyle adını.
Hikayede ilerledikçe aslında
Aynen. E, bazı güçleri açılıyor, bazı daha şeyleri açılıyor.
hmm.
E, o anlamda güzel olmuş. E, beğendim. Birazdan
Yalnız oyunun müzikleri falan filan da zaten ben her ne kadar izlememiş olsam da müziklerini dinliyordum.
abi her şey inanılmaz ya.
Gayet güzel sonuçta.
Her şey inanılmaz.
Ama bir bakalım şu sezon bir bitsin. Futbol sezonu izleyeceğim.
Bu sefer ben direkt bir tuşa basıp da senin oyuna girmek istemiyorum abi. Doğrudan izleyici olmak istiyorum. Bakalım neler yapacak.
Aynen, bir savaş yapıp bırakacağım zaten çünkü özelliklerini anlattım. Ee, birkaç şey de görsün. Yani ana hikaye tamamen bağlı kalınmış. Yine o eski e, Lego'nun gerçi bu bütün oyunlarında var.
Hı hı.
Yani esprili e, ve şey olma, söyle adını.
Eksisi var mı oyunun?
Efendim?
Eksileri ne sence abi? Yani kötü bir yanı var mı?
Ya eksileri bir kere şey çok dağıtılmış. Yani e, bu kadar çok şey yapmanın, e, söyle adını.
Karakteri geliştirmek için uğraşma mı?
E, yok. Farklı yerler açmanın bir anlamı yok bu kadar. Yani ana hikayeyi daha çeşitlendirebilirler.
Hı.
Ana hikaye ilerlerken çok kolay ilerliyorsun. E, yani evet işte burada Darth Maul'la falan e, savaşıyorsunuz. E, yani dediğim gibi aynı hikaye devam ediyor. dokuz bölümün hepsi de var.
Hı hı.
E, tek dediğim gibi benim için yani bence biraz daha zor olabilirdi ama çok çocuk, aynı zamanda bir çocuk oyunu bu. Onu da unutmamak lazım. Yani main e, hikayeye giderken, ana hikayeye giderken çok kolay gidebiliyorsunuz.
Hı hı.
Çok fazla zorlayıcı bir yanı yok. E, puzzle'lar da biraz daha çocuklara yönelik.
Zorluk ayarı da yok zaten değil mi? Herkes oynuyor.
Yani çocuklar biraz zorlanabilir oynarken ama hani yetişkin için e, oynanması daha kolay. Yani ben mesela bu oyunu tek başına oynamaktan ziyade e, çocuğunuzla veya kardeşinizle, yeğeninizle vesaire hani böyle biraz daha on yaş, sekiz yaş skalasında bir çocukla beraber oynarsanız bence hem e, o çok eğlenir e, hem de siz çok eğlenirsiniz.
Hmm.
Kesinlikle muazzam bir oyun olmuş ama yani A'dan Z'ye geliştirmeleri, e, klavye, klavye diyorum, konsol kullanımı, savaşlar, savaşlardaki özel hareketler, e, force kullanımı e, ve o aradaki klasik olan e, Lego'nun komiklikleri, bütün oyunlarda var bu. Çok esprili bir e, mizaçları var.
Hı hı.
Çok hoşuma gidiyor, çok gülüyorum. Özellikle serilere hakimseniz. E, yani baştan sona e, oynayabileceğiniz mükemmel bir oyun ve saatlerce zaman harcayabilirsiniz. Şimdi önümüz bayram mesela. Bayramda e, oynayabilirsiniz ya da e, yaz tatili geliyor. Yaz tatilinde çocuğunuzla beraber belki bir karne hediyesi.
Karne hediyesi.
E,
İndirimi beklemek lazım mı peki yani fiyat?
yani beklenebilir ama abi fiyat normal ya böyle bir oyun için. Çok çünkü kapsamlı bir oyun.
Hı hı.
Ee, yani böyle alayım beş saatte altı saatte bitireyim gibi bir oyun değil yani. O yüzden bence bir karne hediyesi de olabilir.
Yok yok belli.
Ben şiddetle tavsiye ediyorum. Ben çok keyif aldım. Ee, oynamaya da devam edeceğim açıkçası.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla e, Skywalker Saga, e, Lego Star Wars bizden on üzerinden dokuz alıyor.
Senden. Ben bir şey demiyorum.
on üzerinden on olması için gerçek bir Star Wars e, şey olması lazım yani.
Oyunu. Abi dokuz tane daha oyun gelecek.
Lego olduğu için <laughs> on üzerinden dokuz veriyorum.
dokuz tane daha oyun gelecek, artık onlardan birisi on bölü on olur. Eski oyunlardan ama zaten iyi olan vardı değil mi?
Var ya şey çok iyi mesela. Fallen Order mükemmel.
O evet, onun yakın dövüşünü falan çok beğeniyorlardı.
Fallen Order'dan önceki e, neydi onun adı?
Aa, oyunun adını o kadar çok oyun vardı ki ben hepsini oynadım hemen hemen. Hepsini çok beğendim. Yani hiç lan bu nasıl Star...
Ben hiçbirini oynamadım.
Bir tane sadece bu nasıl Star Wars oyunu dediğim bir oyun vardı. O da e, sadece uçakla e, bir X-Wing veya başka bir TIE Fighter'la uçabildiğin, şu an yine adım aklıma gelmiyor ama şey de vermişti onu, PlayStation Plus'ta vermişti.
Hmm.
Bir tek oyundan çok keyif almadım. E, sadece şey üzerine kurulu, hani uçuş e, simülesi üzerine kurulu savaşıyorsun da. Ben o tarz oyunları çok sevmiyorum.
Hı hı.
E, yani çeşitlilik arıyorum. Yani hem uçalım, hem kaçalım, hem dövüşelim arıyorum. Bir tek onu beğenmemiştim Star Wars'ta ama çok beğenen vardı. Ee, onun haricinde yaptıkları bütün e, oyunları neredeyse hemen hemen hepsini oynadım ve hepsinden çok büyük keyif aldım. Lego Star Wars dahil. E, bu da oyunlardan bir tanesi Muratçım.
Anladım valla. Ben de dediğim gibi abi sezon bitsin filmleri izleyeceğim. Bunu değil ama daha iyi olanlardan birisini.
Danış bana. Bana danış.
Tabii ki abi her zaman <laughs> bilgini, fikrine ihtiyacımız var. O zaman Restart'ın altıncı bölümünün sonuna geldik. YouTube kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayabilirsiniz. Bunları tercih ederseniz çok memnun oluruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.